Selamlar. 11. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Aralarında 2 santim yükseklik farkı var diyor. O zaman ben en küçük olana x, ortancaya x artı 2 ve en büyüğe x artı 4 dedim. Şekildeki bir üst üste dizildiğine toplam yükseklik topladım. 3x artı 6 ve eşittir. En küçüğün 4 katından 5 kısa. Okey, denklemi kurduk. O zaman x eşittir 11. En küçük 11, ortanca 13, en büyük 15. Neyi soruyor? Ortanca 13 diyor ve bir denklem sorusunu geride bıraktık. <coughs> Ne diyor arkadaşlar bakalım. Veri grubu en çok tekrar eden sayı. O veri grubu modu, bunları geçtim. Aşağıda 10 kişilik bir arkadaş grubu var. Burada kaç tane çocuk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tanesi yok, ben buna x dedim. O çocuğun adı ne? Evet, o çocuğun adı da Gökhan'mış. Tamam. O da arkadaşlar x'miş. Bunların hepsinin 10 kişilik grubun yaş ortalaması 17 olduğuna göre 10 kere 17 170 olacak bunların toplamları. Toplayıvereyim. 15 15 daha 30. Şöyle 50 gördüm arkadaşlar. Sonrasında 68, 77, 87, 95, 105, 105'ten sonra <coughs> affedersiniz 121, 121'den sonra işlem hatası yaptım mı? İnşallah yapmamışımdır. <laughs> 121'den sonra 16 daha 137, 17 daha 154. Bakalım birazdan çıkar. 150 artı, 154 artı x dedim. Buradan da x 16 çıktı. Mod demek şu 16'ymış. Mod demek en çok tekrar eden 16 sayısını gördüğünüz gibi 3 kere tekrar etmiş. Diğerlerini 15'e 2 kere. Mod 16 oldu. Tamamdır. 18'e tam bölünüyormuş. X doğal sayısının içinde o zaman 3, 3 ve 2 var değerli arkadaşlarım. X sayısı 3 ile tam bölünemektedir. Okey. X sayısı 5 ile tam bölünebilmektedir. Bunu bilmiyorum. Yani 0 da çıkabilir, 1 de çıkabilir. Hangileri her zaman doğrudur diyor. Yazalım. 1 veya 0, 1. 1 veya 1, 1. Bu her zaman 1 çıktı. 1 ise 0 olsaydı 0 çıkıyordu. 1 ise 1 olsaydı 1 çıkıyordu demek ki. Bu her zaman değil, alamadım. Buradan Q ise diyor. 0 ise 1 her zaman 1 çıkar. 1 ise 1 her zaman 1 çıkar. Yani burası 0 olduktan sonra ise bağlacı her zaman 1 çıkar arkadaşlar. Bunu da alıyorum cevabımı. 1, 3 yaptım. İse bağlacı ne zaman 0 çıkıyordu? 1 ise 0 denktir 0. Yani 100 kuralı. Zaten sürekli bunu soruyorlar demiştik değerli arkadaşlarım. <clears throat> 14. soru. A birleşim B fark C kümesi eleman değildir. Bu kümeyi bulalım, ona göre ayarlayalım. A birleşim B. A'da kim var? S ile başlayacak, R ile bitecek. Ben bunları alıp geleceğim. S ile başlayan. Seni aldım. Seni aldım. Seni almadım. R ile bitti. Seni aldım. Hem S hem R. Bravo. S aldım. R ile bitmiyor, almadım. R ile bitiyor. Aldım. Ahmet almadım. Onur R ile bitiyor, aldım. S ile başlıyor ve R ile bitiyor, aldım. Bunlardan bu arkadaşlardan A birleşim B'den C'yi çıkaracağız. C'de kim? İçinde A harfi olanlar isminde. A olanları eleyeceğim. Serkan eledim. Aydın eledim. Haydar eledim.
Diğeri eledim. Sonrasında Serdar'ı eledim. Kimler kaldı? Keşke daha düzgün yazsaydım. Seher kaldı. Seher kaldı. Sonrasında Soner kaldı. Sarper mi kaldı? Yok. A var içinde, attım. Sonrasında bu bir de Onur kaldı. Yani 3 kişi kaldı. Bunun eleman sayısı 3'müş. Bunun elemanı değildir diyor. 11 kişilerde 11'den 3 çıkardım. 8 diyorum değerli arkadaşlarım. Evet, bu sayfa bitmiş. Hızlı bitti ya bu. Evet. 15. soruda ne diyor? <coughs> Affedersiniz. 2 sonsuz aralığında direkt örneğe geçeceğim ya. 15 bölü 2'den küçük olan en büyük asal sayı 7 ve 15 bölü 2'den en büyük 15 bölü 2'den büyük en küçük asal sayı 11 olduğu için bunların toplamı 18 olmuş. Tamam. Bu F'nin görevi şuymuş arkadaşlar. İçine aldığı arkadaşın bir küçüğü asal ve bir büyüğü asalı bulup topluyor. 4 kök 5. 4 kök 5 nasıl bir sayı? Kök 80. Kök 80 nerededir arkadaşlar? Kök 81'den küçük. Yani 8 virgül bir şey bir şey bir şey. 8 virgül bir şeyden önceki asal 7. 8 virgülden sonraki asal 11. Yani bu FM 7 ve 11 arasında. Bunları topladım. 18 diye vereyim hadi. Aşağı indim. FM 18. Bu neydi? M sayısından bir önceki asal 7. Bir sonraki asal 11. 7 ile 11 arasında mesela 8 alsam, 9 alsam, 10 alsam bu üçü 8'den bir küçük asal 7, büyük asal 11. 9'dan küçük asal 7, büyük asal 11. Ve 10 içinde aynısı geçerli. Yani toplam 3 tane elemanı varmış arkadaşlar. Bunu mu soruyor? Evet, bunu soruyor. Sıkıntı yok. <coughs> Tamam. Neymiş? O F'nin görevi bir küçük asal bir büyük asal. Fonksiyon sorusu. Fx'ler Gx'ten büyük. Yani kırmızı çizgi mavi çizgiden büyük olacak. Bunu mu soruyor? Evet. 0-27 arası şuraya kadar kestim burada. Evet, kırmızıların üstte gördüğünüzü yazacaksınız. Burada 1 var mesela. 2 var. 3 var. 4 var ama 5'te tam eşitlendi. Burada mavi üstte buraya atladım. 10 ile 20 arasındaki bütün sayılar 11, 12, 13, nokta nokta 19'a kadar deyiverdim. 20 de aynı bozuldu. Burada kırmızı aşağı düştü. Burada 26 ve 27 var. İlk 27 gün diyordu. Burada kaç tane sayı var arkadaşlar şimdi? 1'den 4'e kadar 4 tane sayı var. 11'den 19'a kadar sayılar. 1'den 9'a kadar sayılar. Yani toplamda 9 tane. 26, 27 bunlar 2 tane. 4, 9, 13 ve 15'ini bildiğiniz arkadaşlar burada daha büyük. Burada daha büyük. Böyle böyle saydım. Bir şey de yapmadım açıkçası. Evet. İkinci onlu birazcık şey gidiyor. Yani geçen denemeden sonra birazcık bana şey geldi ama tabii ara ara böyle basit sorular da çıkacak. Zor sorular da çıkacak. Mesela bu nasıl bir şey? Aşağıdaki şekillerde bir otomobilin deposundaki benzin miktarını gösteren yakıt göstergesi verilmiş. Ne diyor? Boş iken kırmızı renkli biri sıfırı. Aracın deposu tam doluyken biri gösteriyor. Okey. Deposundaki benzin miktarı birinci durumdaki gibi olan otomobil sabit hızla 200 km yolunda benzin göstergesi ikinci durumdaki gibi oluyor. Aracın olduğu yol harcadığı benzin miktarıyla doğru orantılı. Tamam.
Burası kaç? 8'e bölmüşler. Bir tane yok. Demek ki burası şu an 7 bölü 8. Burası 1, 2. Burası da 2 bölü 8. Yani 5 bölü 8'lik depoda sorunu şey olmuş. Yakıt gitmiş. Kaç kilometre? 200. Hemen yazıyorum. 200'de 5 bölü 8 harcıyorsan 150'de x harcarsın kardeşim. 4'e bölüp 3'te çarpmışlar. 4'e bölüp 3'te çarpacağım. Hadi 4'e bölüp 3'te çarpmayayım. İçler dışlar yapıvereyim. 200x eşittir 150 çarpı 5 çarpı 8. Bu 8'i buraya atabilirim. 1600x eşittir 150 çarpı 5. Ne zaman bölünecek bunlar? Ben bölünecek sanmıştım. Sıfırlar gitti. X buradan Allah Allah 160 75. İşlem hatası mı? Yok. 75 bölü 160. Bölünüyor mu bu? Kaça böleyim? 5'e böleyim. 15. 5'e böleyim. 32. 15 bölü 32'lik yakıt gidecek. Yani 1 bölü 2 tam 32x olsaydı bu. 32x olsaydı 15x giderse ne kadar kalır? 17x. Tam ortası ne? 16x. Demek ki yarıdan biraz daha fazla kalacak arkadaşlar. Bu yarıdan bakın 1 bölü 2, 1 bölü 8 burası zaten 5 bölü 8 yaptı. 5 bölü 8'den de bu daha büyük değil arkadaşlar. Çok bir gıdım geçecek. Heh, şunun gibi. Denizli'deki gibi olacak değerli arkadaşlarım. Yani çünkü bu neden olmadı hocam derseniz bu 5 bölü 8. Benim elimde ne var? 17 bölü 32. Hadi bunu 32 ile genişletelim. 4 ile genişletelim. 20 bölü 32. Bu 20 bölü 32. Ben 17 bölü 32 istiyordum. Bu zaten yarımdan küçük. Bu çok büyük yarımdan. Bu tam yarım. O yüzden yarımdan çok küçücük büyük olacak. Çünkü burası 16 bölü 32. Bu 17 bölü 32. Şu benimki, tamam. Taktik bu değerli arkadaşlarım. 18. <coughs> Evet, çıkmış sınav sorusunun benzeri. Ne diyor bakalım. Matematik soru bankası çözüyor arkadaş. 120 soru daha çözersem kitaptakilerin 7 bölü 24'ünü şimdiye kadar çözdüğüm sayının %20'si kadar daha çözersem tüm sorunun 3 bölü 10'u kadar çözerim. Toplam ne kadar var? Yani güzel bir kitap. Şöyle diyeceğim, 120'ye bölünüyor. Demek ki 120 bir dakika. 120 değil, 24'e bölünüyor. Pardon, pardon. Kitaptaki bütün sorular 24x olsun. Bu Zeynep'in %20'si alındığına göre bu Zeynep'in çözdüğü soruda 10A olsun. Tamam. Çünkü %20'sini alacağım biraz. Şimdi 10A soru çözmüştü. 120 daha çözerse 10A artı 120 eşittir 24x'in 7 bölü 24'ü nedir değerli arkadaşlarım? 7x'tir. Doğru mu? Sonrasında şimdiye kadar çözdüğüm yani 10A'nın %20'si nedir? 10'un %20'si 2'dir. Yani o kadar daha soru çözerse ki bu 12 alıyor. Şimdiye kadar çözdüğüm soru sayısının %20'si kadar. Evet. Kitaptaki tüm sorunun 3 bölü 10'u. Kitaptaki tüm sorunun 3 bölü 10'u bu 10'a da bölünecekmiş. Neyse. 24x demiş bunda. 24x'in 3 bölü 10'u. Yani 10'a böldüm. 2,4 3 ile çarptım. 7,2x arkadaşlar. Tamam, küsuratlı oldu ama halledeceğiz artık. Tamam, buradan devam ediyorum. 10a artı 127x. Şunu şöyle vereyim. 12a eksi 7,x eşittir 0. Şu 7,2 insanın canını sıkıyor. Ben bunu 10 ile çarpacağım. 120a eksi 72x 0. Bunun altına da 10a artı 120 eşittir 7x dedim. Ben neyi arıyorum? X arıyorum. A'ları yok edeceğiz. O zaman İlker hocam dememiz lazım. Sayıları büyüttük herhalde kendi kendimize. Bunu eksi 12 ile çarptım. Zaten saatte geç oldu. Normal. 120a eksi 72x eşittir 0. Eksi 120a eksi 1440 eşittir eksi 84x. Topladım, alt alta gitti. Eksi 72x eksi 1440 eşittir eksi 84x. Hepsi eksi de artı yaptım ben. O zaman 1440 eşittir 12x buldum. Ben neyi arıyordum? Ben 24x arıyordum. Yani bulduğum sayının tam iki katı. 1440'ın iki katı 2880. Ya siz burada 24x değil de 240x verirsiniz. Sıfırlarla uğraşmazsınız. Ya da 120x verirsiniz. Ben burada küsurata girdim kendi kendime. Gereksiz oldu biraz ama anladığınızı düşünüyorum. Evet. Ve torunlar muhabbeti var. Birazcık uzun bir soru. O yüzden şöyle güzelce bir boşluk bulacağız kendimize. Aynı yaşta. Hatta şuradan bir beyaz kağıt çekelim önümüze. Bir saniye arkadaşlar, ben kağıt alıp geliyorum. Aha, videoyu reklam almışım gibi oldu. İşler arkadaşlar. Buradan Çin'e işlere çok selamlar. Çok yardımcı oluyorlar. Araya ürün yerleştirme yaptım. Neyse, soru çok güzel. Sakiniz. Aynı yaşta, aynı liseden mezun olan Ahmet, Baki ve Cemil var. Yıllar sonra bunlar torun sahibi olmuşlar ve bir parkta torunlarını oynatmak için buluşmuşlar. Aralarında aşağıdaki gibi sohbet geçiyor. Şimdi Ahmet var. Baki'nin B'si var ve Cemil var. Şimdi diyor ki bunlar liseye gittiler. Tabi liseden mezun oldular. X yaşında mezun oldular. Tamam hepsi. Diyor ki liseden mezun olduktan 7 yıl sonra evlendim. Güzel. Hayırlı olsun. Ben de Mart'ta evleneceğim inşallah. Evet. Gevezelik yapmayalım. X artı 7 yaşında evlendi. Evlendikten 2 yıl sonra oğlu doğdu. X artı 9 yaşında şu an bizim amcamız Ahmet. Sonrasında oğlum benim evlendiğim yaşta çocuk sahibi olarak bana dedelik duygusunu tattırdı. Oğlum benim evlendiğim yaşta. Ne zaman evlenmişti? X artı 7. O zaman ne zaman dede oldu? X artı 9 yaşındayken arkadaşlar ne oldu? O X artı 9 yaşındayken kendisi çocuk sahibi olmuştu. X artı Y yıl sonra yani 2x artı 16 yaşında Ahmet Bey dede oldu. Hayırlısı olsun. Diyor ki o da Ahmet senin torun da benimki 2 yaşındaydı. Yani diyor ki sen 2x artı 16 yaşında dede oldun ama ben 2 yıl önce olduydum zaten diyor Baki. O zaman Baki 2x artı 14 yaşında çoktan dede oldu. Tamam. 2 yıl çünkü fark var arada.
Cemil de diyor ki o evlenmemiş herhalde. Yok, o da evlenmiş pardon. O da diyor ki ikinizin ilk torun sahibi olduğunuz yaşların toplamı, bunların toplamı benim liseden mezun olduğum yani x'in 6 katına eşitti diyor. Bunları da toplayın diyor. Baştan alıyorum. Ahmet, daha doğrusu hepsi x yaşında mezun oldular liseden. X artı 7 yaşında Ahmet Bey evlendi. X artı 9 yaşında çocuğu oldu. Çocuğu da x artı yaşında ona dedelik duygusunu yaşattı. Yani x artı 9'un üstüne x artı 7 yıl daha geçti. 2x artı 16 yaşında Ahmet Bey dede oldu. Baki diyor ki ben diyor senden 2 yıl önce benim torun diyor 2 yaşındaydı seninki doğduğunda diyor. O zaman ne olur? 2 yıl önce bu dede olmuş. Yani 2x artı 14 yaşında. Toplamları da bunun 6 katıymış. İşlem artık. 4x artı 30 6x buradan da x 15. Ne soruyor? Ahmet kaçta evlendi? Ahmet x artı 7'de evlenmişti. 15 yaşında, 15 yaşta mezun oldular liseden. 7 yıl geçti. 22 yaşında Ahmet Bey evlendi ve soruyu bitirmiş olduk. İşlere teşekkürler dedik. Evet. Ürün yerleştirmemi aldım. Son sorumuz bu videoda. Başlangıçta 20 yolcusu bulunan 40 yolcu kapasiteli bir otobüsün uğradığı 3 duraktan sonra inen binen yolculara verilmiş. Her şey verilen sorular kolay sorulardır. Hemen doluluk oranına gidelim. 40'ın 3 bölü 8'i 15 yazıyorum sana. 40'ın 3 bölü 4'ü sana 30 yazıyorum ve 40'ın yarısı 20 yazıyorum. Dikkat. 20 yolcuyla geldim. 20 yolcuyla geldim. X tanesi indi. Ne oldum? 20 eksi x oldum. 4 tane bindi. Bu da 15 eşitmiş. Buradan 20 artı 4 24. Karşıya attım. Eksi 9 demek. X 9. Bu cepte. Şu an kaç tane yolcum oldu? Burayı bir anlayalım. Otobüsün doluluk oranı 15. 15 tane ile geldim. 3'ü indi. 15 eksi 3. Y'si bindi. Bu sefer 30 kişi olduk. Burası 12 idi. Y demek ki 18. Şu an otobüste 30 kişi var. İkinci duraktan kalktık. Devam ediyoruz. Z kişi indi. Üçüncü durağa geldiğimizde 30 eksi Z artı 6 kişi bindi. Bu da 20 oldu. Buradan da 36. Z de buradan ne yaptı arkadaşlar? 16 mı yaptı? Şimdi hatası var mı? 36, 16. Tamam. X eksi Y yani 9 eksi 18 artı 16 demiş. Şöyle eksi 9 buldum. Şöyle 16 ile toplayınca 7 buldum. Aydın'ı işaretledim ve sevgilerle 21. soruda sizi bekliyorum değerli arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.